İstanbul Antlaşması denen ve aile içi şiddet, kadına yönelik şiddet, ev içi şiddet, çocukları da içine alan şiddetle ilgili uluslararası antlaşmayı, Avrupa Konseyi Antlaşması'nı ilk onaylayan ve çekincesiz onaylayan, hiçbir çekince koymadan onaylayan ilk ülke olma, olma onurunu ve şerefini yaşadı. Bunu çok önemsiyoruz. Bugün ortaklarımız olan diğer Avrupa Birliği ülkelerinin de bunları bir an önce imzalamasını ve hayata geçmesini bekliyoruz.
Şekilde korunmasını ve kadına yönelik şiddete karşı sıfır tolerans gösterilmesini sağlamak amacıyla İstanbul Sözleşmesi'nin tam anlamıyla uygulanmasını taahhüt eder.
Kadınlara yönelik şiddet ve ev içi şiddetin önlenmesi ve bunlarla mücadeleye dair Avrupa Konseyi Sözleşmesi'nin İstanbul Sözleşmesi yürürlüğe girmesi yasal alandaki altyapıyı güçlendirmiştir ki bu da çok önemli bir anlaşmadır. Ee, ve iki bin on bir yılında Sayın dönemin Dışişleri Bakanı, şu andaki Başbakanımız tarafından imzalanmıştır. İstanbul Sözleşmesi olarak literatüre girmesinin şöyle önemi vardır. Mesela şu anda Paris İklim Konferansı diye geçiyor ve yıllarca bu artık burada literatürde İstanbul Sözleşmesi olarak geçecek ve Türkiye'den yükselen bir ses şiddete hayır sesi olacak.
Kadına yönelik şiddetle mücadele bakanlığımızın, hükümetlerimizin döneminde çok önemli adımlar attığımızda çok gerçekten başarılı bir mücadele alanı sürdürdüğümüz bir alan. İstanbul Sözleşmesi'ni ilk imzalayan ülke Türkiye oldu ve ailenin korunması, kadına karşı şiddetle mücadele yasası altı bin iki yüz seksen dördü İstanbul Sözleşmesi ile uyum içinde çıkarttık ve biz şiddet davalarının hepsine hemen hemen müdahil oluyoruz. Bakanlık olarak son dava son noktaya gelene kadar davaların takipçisiyiz. Sadece davalara müdahil olmuyoruz. Biz şiddet mağduru kadınlarımızın yanındayız.